Herkese merhaba arkadaşlar. Peri Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Hande Erçel'in yepyeni görüntülerini getirdim. İşte arkadaşlar, güzeller güzeli oyuncumuz yine bir reklam çekiminde ve fanlarıyla buluştu, fotoğraf çektirdi. Tabii ki ben de bu görüntüleri hemen sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü biliyorum ki herkes Hande Erçel'i, Kerem Bürsin'i çok özledi. Artık son günler kaldı arkadaşlar. Yeni bölümün başlamasına son 8 günümüz kaldı ve geri sayım başladı. 9 Haziran Fox TV ekranlarında dizimizin yeni sezonu yayınlanacak ve öyle bir sezon geliyor ki herkes ekrana kilitli kalacak. Tabii ki reytinglerde de her zaman zirvede olacağız. Bunun için herkes Fox TV ekranlarından izlemeli. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.